Merhaba, videoya geçmeden önce küçük bir açıklamada bulunmak istiyorum. Ülkemizde son zamanlarda yaşanan üzücü olaylar sebebiyle video çekmeyi ve paylaşmayı bırakmıştım. Birazdan izleyeceğiniz videoda depremden haftalar önce çekilmiş bir videoydu. Bu süreçte ben depremzedelerimiz için yapabildiğim kadar yardımda bulunmaya çalıştım. Bu videoyu da geliri tamamen depremzedelere gidecek şekilde paylaşmanın daha faydalı olacağını düşündüm. Siz de YouTube videolarımın altındaki bağış butonundan destek olabilirsiniz. Temizlik yapacağız. Ye kanka. Ye hadi ye ye ye. Kızım yer misin? Arkadaşlar ablam 10 saattir camı temizliyor ama cam bezi almamış. Gitmiş sarı bezlerden almış. Temizliyor temizliyor daha pis oluyor böyle. İşte bak. <gasps> Burayı nasıl temizleyeceğimizi düşünüyoruz. İş yapıyoruz işte, kim demiş çalışmıyoruz diye. Horozumuz da var. Burası benim salonum olacak. Daha boyanıyor şu anda. Ben bir renk seçtim. Bu renkle işte bu salonun duvarları yapılacak. Burada şöminem var arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Bir tane YouTube videomda strafordan şömine yapmıştım. Şu an gerçekten şöminem var. Tavşanlarım şu anda burada duruyor. Bahçeyi düzenledikten sonra ayak altında kalmasın, ezilmesin taşıma esnasında diye. Şimdilik buraya koyduk tavşanlarımızı. Aşkım örtünün üzerine dur, bir daha koyalım. Dur burada, tamam. Dur.
Hayır, durmayacağım.
Durmuyor. <laughs> Durmuyor, takılsın kafasına göre. Buraya arkadaşlar belki ileride sallanan sandalye falan alırım.
Sen de böyle kış bahçesi yapsana.
Çekme kız başkasın değil. Gel şimdi bahçeye çıkalım. Bahçe çok güzel. İşte burası da giriş kısmı. Burada da bahçe var arkadaşlar. Tavşanlarım burada koşup oynayacaklar. Burada bahçemiz devam ediyor aşağıya doğru. Evin dıştan görünümü de bu şekilde. Buradan merdivenle bahçenin aşağısına iniyoruz. Şurayı göstereyim. Burası depo gibi bir şey galiba. İşte bahçe biraz daha devam ediyor. Şu an bu çitlerin yüksek olduğuna bakmayın arkadaşlar. Tavşanlarım geldiğinde bunların hepsini kıtır kıtır yiyecekler. O yüzden hiç sıkıntı yok. Şurası da hobi bahçesiymiş. Bir şey ekmek istersek falan filan buralara ekiyormuşuz. Usta boya verir misin? Ay ne güzel boyadım ben. Çok eğlenceli.
Aşağıları da yap.
Onlar ince iş.
Ha.
Sonradan yapılır. Öğren bunları. Kanka duvarı bitirdim. Şunun ucuna oldu. Şey abi. Yarın gelip başlayayım mı abi işe?
Olur.
Özgür.
Beni çek, ne kadar güçlüyüm.
Thor gibisiniz abi.
Thor gibisiniz.
Yardım edeyim mi?
Şok içinde bakıyorsun. Yanlış bir şey mi yapıyorum? Ha, yap kanka. Zaten bunun için geldim. Aa, elimde kaldı. Kanka yap ne olur hadi hadi. Boş ver YouTube hadi. Ne yaptım?
Bu kemerler falan normalde
Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeterli. Gerisini de evin tamamen bitmiş halinde çekelim, gösterelim. Şimdi evin bitmiş halini görelim. Uhuy, hoş geldiniz. Şimdi ev turumuz başlasın. Gel. Burası benim salonum arkadaşlar. Salona eşyalarım çok küçük kaldı. Bir tane koltuk koydum. Baktım, aa dedim, salonun ortasında kayboluyor. Ben dedim ki burayı ayırayım biraz dedim. Şömineye yaklaşsın. Sonra buraya masayı koydum. Televizyonu birazcık önlere doğru çektim ki evin boş olduğu anlaşılmasın arkadaşlar. Burası benim yemek masası. Bar masası olarak kullanacağım işte buraya. Ama burası yine boş kaldı. Buraları ne yapsam diye düşündüm. Yapay ağaç aldım arkadaşlar. Hem sulamam da gerekmeyecek. Şuraya, şuraya falan yapay ağaçlar koyacağım. Bütün evimi bu temizliyor arkadaşlar. Bütün yük onda. Ben onu çok seviyorum. Sonra buraya geldiğimizde televizyonumu dediğim gibi öne çekmiştim. Ben etrafa bir sürü mumlar koydum. Mumları seviyorum. Burada çiçeklerim var. Bunlar gerçek çiçek. Burada ödüllerim var arkadaşlar. Kargoda taşınırken bütün ödüllerimi kırmışlar. Bak mesela şunun şurası kırıktı. Şunun şurası kırılmıştı şuradan. Tırnak yapıştırıcımla yapıştırdım. Şunun yıldızı kırılmıştı bak. Sonra bakın şu paramparça. Bu normalde böyleydi yani. Ay! <laughs> Burada okumadığım kitaplar süs olsun diye duruyor. Hala yılbaşı piyango biletimi bozdurmadım. Süresi geçecek, o zaman bozduracağım. Sonra işte burada fotoğraflarım falan filan. Çok bakmamıza gerek yok. Hey! Uzun makarna. Sonra burada şöminemiz var arkadaşlar. Sonra burada benim yılbaşında gittiğimiz bungalovdan çaldığım çoraplar var. Burada şamdanım var. Havalı duruyor. Sonra buraya şöminemiz için gerekli olan odunları koyduk. Burada kartonlar falan filan var. Bunlar da tutuşturucuymuş. Yakmayı beceremeyenler jelle tutuşturuyormuş. Mesela ben. Sonra burada bir tane hava filtrem var. Ben biliyorsunuz sigara kullanıyorum. Onun havasını falan temizliyor. Mutfağı da kısaca gösterelim. Gel. Burası da mutfağım arkadaşlar. Ben diğer evdeyken bu halıyı salona koyuyordum. Çünkü mutfağım küçücüktü. <laughs> Ama burada kocaman bir mutfağımız olduğu için buraya koydum ve tam oldu. Ay terliğim döndü. <laughs> Buraya sürekli akşamları kedi geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Bu arada dolapların rengini sevmeyebilirsiniz. Ben de sevmedim. Normalde ya siyah olur ya beyaz olur ya da tahta rengi olur. Bu rengi hiç beğenmedim açıkçası.
<laughs> Hadi buradan çıkalım. Bu arada bu benim buzdolabım. Küçücük bir buzdolabım var. Çünkü doğru düzgün yemek yemiyorum. Şimdi ikinci kata. Burası benim merdivenim arkadaşlar. Hep böyle çocukluğumdan beri merdivenli ev hayalini kuruyordum. Şimdi de gerçek oldu. Bu merdivenlerin bu zikzaklı kısımlarına led döşemeyi düşünüyorum. RGB havalı ışıklar. Ben size gösteririm. Pinterest'ten görmüştüm. Direkt oyuncak adam göze çarpıyor arkadaşlar. O yüzden direkt oyuncak adamdan başlamak istiyorum. Burası benim oyuncaklarımı koyduğum bir oyuncak odası. Henüz Barbie'lerimi çekmecede tutuyorum ama onlara özel bir raf yapacağım. Bunun içine de ışık döşemeyi düşünüyorum. Bunu zaten İnadına adlı şarkımın klibinde görmüşsünüzdür. Bu kutuları böyle şey gibi dizdim. Bunların her birinin içinde Barbie var gerçekten. İşte bu varsa burada, içinde de o kız var falan. Bunları böyle dizdim şimdilik çünkü rafım yok. Biliyorsunuz önceki oturduğum evde kocaman bir Barbie rafım vardı. Şu an onlar olmadığı için böyle çekmecelerde duruyor Barbie'lerim. Mesela bunu çok güzel giydirdiğimi düşünüyorum.
Aa, çok güzel.
Mesela bu Bratz bebeği ayakları ters dönmüş. Bu arada arkadaşlar evin içindeyken bazen ses geliyor, takırtı makırtı geliyor. Benim cinlerim var, haberiniz olsun. Bana bulaşmayın yani o yüzden. Bakın şöyle bebeğim var. Şu balerinlerim var. Güzel bebeklerim nerede ya? Bunu hiç sevmiyorum. Ya ne bileyim böyle çorap mı olur ama? Bu nasıl çirkin bir çorap? Hani dudağındaki ruja bak, tamam saçını uydurmuşsun da ya ne bileyim. Bak bu çok güzel. Bak bu da mesela renkli ama yani buna mavi çorap giydirsem bu da hoş olmaz. Hoş değil bence. Bakın bu da Bratz. Bunlar kardeş. Sonra bu da Monster High bebeği. Bu galiba Dracula, öyle hatırlıyorum. Falan filan. Burada deniz kızlarım var. Bu deniz erkeği. Mesela bunlar deniz kızı serisi.
Suya koyduğunda ne oluyor bunlara?
Yüzüyor. <laughs> Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
<laughs>
Bu böyle. Yani renklerin uyumu çok güzel. Aa bak bunu ne kadar güzel giydirdim.
Çok havalı.
Ne sandın? Mesela bu. Mesela bu. Mesela bunlar çok güzel. Bak bunu da simsiyah yaptım. Havalı olsun diye. En güzel bunu giydirdim. Bunu çok seviyorum.
Ben beğenmedim.
Bu Barbie Extra bebeğim.
Aa, güzel, çok havalı giymiş kız. Çok
Şu da özel bebek. Şu da özel bebek. Bunu zaten çalmıştık biliyorsunuz. <laughs> Market videomda. Market videomu izlemediyseniz onu da şuradaki ilk kutucuğundan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu oradaki markette kalarken çalmıştık. Şöyle koyalım. Bakın burada bir tane Barbie'li ışığım var. LED'im. Bunu da çakacağım duvara. Ya da bantlayacağım çakamazsam. Bak şimdi nasıl havalı oluyor bütün her yer. İşte benim. Güzel duruyor muyum?
Çok güzel.
Yalan atma. <laughs> Bak şimdi sana Barbie evimi göstereyim aşkım. Buraya bastığında parti yapıyor. Sonra sifona basıyorsun, ses çıkıyor.
Oha, çok iyi. Gerçek ev gibi.
Buradan duş alıyor. Görüyorsun fış fış su.
Oha.
Bak aşağıda gördüğünüz gibi çanta pişiriyorum. Bak tık tık yapacak.
Bu da çay pişiriyorsun. Bu da ışık renkleri var. Farklı farklı. Şu an aydınlık olduğu için çok gözükmüyor. Bu gece modu. Bu gündüz modu falan filan. Aynı benim evime benziyor arkadaşlar. Benim evim de 3 katlı ama asansörü yok tabii ki benim evimin. Bakın en alt katında mutfakla salon koymuşlar. İkinci kata banyo koymuşlar. Giyinme odası koymuşlar. Aynı benim evime benziyor bence. Bu da 3 katlı. Ha, ben de böyle salıncak alacağım.
Evet, çok güzel olur ha.
Evet. Bu arada evde çok fazla eksik var arkadaşlar. O yüzden gördüğünüz yerlere aa bak şuraya şunu alabilirsin, buraya bunu alabilirsin derseniz çok iyi olur. Çünkü unutuyorum. Kafam kaldırmıyor yani. Perde tül alacağım, halı alacağım, yapay çiçek alacağım. Geriye kalan ne eksiğim varsa söyleyin. Fikirlerinizi açın. Yukarıda toy boxlarım var arkadaşlar. Toy boxlardan çıkan şeyleri buraya koymuştum. Burada ÖBFC'nin bana yaptırdığı bir yastık. Bu etrafta kendi fotoğrafları var. Ortada da ben varım. Bu da toy box evi arkadaşlar. Hesap makinelerim, ses kaydedicilerim falan filan bunların içinde. Bunlar çok değerli bu arada. Parayla satın alamayacağım bir şey.
Niye?
Çıkmıyor. Toybox'un bana gönderdiği koliden bayağı fazla çıktı kanka. Ama arkadaşlar hepsinin pili bitmiş. O yüzden sesimi kaydedip normalde size verecektim. Hepsinin pili bitmiş. Nasıl takıldığını da bilmiyorum. Böyle yani bunlar. Başka odalara bakıyoruz. Gel. Burası benim giyinme odam. <laughs> Ya ben sürekli kolumu molumu vuruyorum ya. Burası benim giyinme ve makyaj odam arkadaşlar. Böyle her tarafa farklı bir şey dizdim. Buraya elbiseler, uzun kollar, eşofman altları. Buralar işte böyle mağaza gibi hissettiriyor bana kendimi. Burada işte aksesuarlarım var. Buradaki çekmeceleri açmayacağız. Özel şeylerim var. Burada montlarım, korkunç kızım. Bunu da YouTube videosunu çekmiştim. Evdeki her şeyin bir YouTube videosu var arkadaşlar. Bu benim copycat'im. Yani kendimi kopyalamıştım bu cansız mankenle. Ama çok korkunç yani. Sen ona bakıyorsun, o da sana bakıyor. Ben de böyle çevirdim. Bari dışarıdaki insanları korkutsun. Gece düşünsene böyle farmar arabanın farından bir anda bu gözüküyor. Yolun ortasında. Kafayı yersin. İşte burası da böyle mağaza gibi yaptım dediğim gibi. Buradaki raflara böyle tek tek çantalar koydum. Süslemeye çalıştım falan. Bunlar da Sims videomda. Bunun da YouTube videosu var. <laughs> Evet, videoma bu şekilde devam ediyorum. Şurada işte tırnaklarım falan var. Süslerim. Sonra burada lenslerim var. Kirpiklerim var. Bakın renkli renkli kirpikler. Mor, beyaz falan. Sonra burada gözlüklerim var. Ojelerim var. Havalı havalı gözlükler. Sonra burada ne var? Düzleştiricim, ütüm falan var. Buraya bakalım orta kısma. Burada incik cinciklerim var. Baksanıza şu küpelerin hepsini ÖBFC gönderdi. Her türden küpem var ÖBFC sağ olsun. Böyle burada incik cinciklerim var. Bu tarafta fırçalarım, far paletlerim. Burası saçlarımın olduğu yer ve taraklarım da burada. Aynen bunu da bir yerde kullanıyoruz. Burada şapkalarım falan var arkadaşlar. Burada da aynı şekilde. Ve bakır rengi eğer bir daha dönersem bu kaynakları kullanacağım arkadaşlar. Banyoya girelim. Bu evin banyosu benim önceki evimin salonuna eşdeğer. Gelin. Burası mesela çamaşır makinem. Ben çamaşır makinemin üzerine böyle bir düzenek kurdum. Ama bu makine her çalıştığında bu dolap da sallanıyor ve üstüne ne varsa dökülüyor. O yüzden buraya bir tane beyaz çekmecem var yukarıda. Birazdan gösteririm. Onu da buraya koyacağım.
Ve bu şekilde orantı sağlayacağım. Banyom salon kadar demiştim. Bir de bu tarafa dönüyoruz. Hey! <laughs> Bayağı büyük arkadaşlar. Ay buralar falan kırık ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ev eski yani biraz. Bu halıları yeni aldım. Ne olur çek bunları. <laughs> Bu video için aldım.
Wow, çok güzel.
Sen gelmeden 15 dakika önce aldım bunları. Evet kanka, videoda gözüksün diye.
Gerçekten mi? Dur o zaman şunu da göstereyim.
O yüzden şöyle yapayım kanka, yani çok da belli olmasın ama hani <laughs> aldım yani. <laughs> Yeni aldım. Burası da benim stüdyom. Burası bir YouTuber olarak hak ettiğim bir şeydi diye düşünüyorum. Burada küçük ekipmanlarım var. <laughs> Burası çok amatör bir stüdyo arkadaşlar. Böyle zaten ufak tefek TikTok'larımı falan çekerim diye düşünüyorum. Olmuş olsun diye var yani. Mesela beni şu anda çekerken Winx diyarına götürebilir misin?
Götürürüm.
Yeşil ekran diye çünkü, değil mi? Ama kafamdaki Sims tacı gider.
Evet.
Tamam. Işığım kaliteli mi?
Işın güzel, beğendim. Wings dansı yap bakayım.
Tamam. Hadi 1, 2, 3. Wings. Sonra burada perdelerim var arkadaşlar. Bunlar değişecek. Bunu muhtemelen hobi odama koyarım. Çünkü hobi odamda bu siyahi kadının aynısı bir resim var. Ay neyse, yukarı çıkınca konuşuruz. Sonra bakın şurada sensörlü ışıklarım var. Bunları alacağım. Merdivenlerime koyacağım ben bunları ki yürüdükçe aydınlansın. Yani bir canavar geldiğinde, cin geldiğinde hızlıca <laughs> kaçabilmek için. Arkadaşlar bu arada hırsız girmesinden çok korkuyorum eve. Yani çok ortada gibi geliyor bana. Hep güvenlikli yerlerde oturdum. Şimdi böyle bir yer hiç güven vermiyor bana. Haydi gel. Şimdi üst kata çıkalım. Benim bir sürü tablom var. Onları da buralara koyacağım. Kaç tane oda gezdik? 3. Yatak odasına bakalım. Yatak odası zaten boş kaldı. <laughs> Yani benim yatak odamda Barbie kutum falan da olduğu için dolu gözüküyordu. Şu an buraya bir taşındım. Bir tek yatak var. Başka da hiçbir şey yok. Şu komodin de içi boş ha. Sırf oda dolu dursun diye koyduk, yemin ederim. Sonra şu melek kanadını takacaktık şuraya. Bunlar da güneş ışığında sallanan tavşanlarım arkadaşlar. Bunun içinde de lensim var. Şimdi burada zıplayacağım. Bir de çöküyormuş var ya, ne gülerim. Hiç de gülmem. <laughs> Aa, tavana da yiyorum. <laughs> Yaşasın.
Wow, çok uzunsun.
Kanka çünkü çatı eğimli. Bu da benim uyku arkadaşım Bubbles. Kendisini çok severim. Beni hiç yalnız bırakmaz. Ne zaman uyumak istesem bana sarılır ve böyle uyuruz. Bunun arkası açılmıştı. Ben de dikiş dikmeyi bilmediğim için küpelerle kapattım. Uyurken biraz batıyor. Olsun, gülü seven dikenine katlanır sonuçta. İşte burada perdelerim var. Buraya uzun uzun geldi. Buraya özel diktirmek gerekiyormuş. Hiç uğraşamam. Böyle kalacak.
Manzaranı göster istersen.
Aa, kar yağdı arkadaşlar. Ben böyle oturayım.
Seni çekeyim. Tamam.
Bir tane böyle oturayım.
Hoşça kal kanka.
Yapma böyle şeyler.
Az önce bir daha yapsana dedi. <laughs> Bakın arkadaşlar, burası da benim yatak odamın mutfağı. Minik bir mutfak var demiştim. Kendim eğer büyük bir buzdolabı alırsam küçük olan buzdolabını da şuraya bir yere koyarım diye düşünüyorum. Burası da delikti. İşte deliği açıktı. Ben de böyle <laughs> taşınma eşyalarımı buraya sıkıştırdım. Soğuk hava girmesin diye. Sonra burada bir tane balkon var. Sonracığıma gelin arkadaşlar, buyurunuz. Burada bir tane tuvalet var ama ben burayı hiç sevmiyorum. Zaten toplamadım. Gizli biri varmış değil mi? Şimdi hobi odama giriş yapıyoruz. Burası son odamız arkadaşlar. Burada işte hobilerimi gerçekleştirebileceğim bir oda. Burada gördüğünüz gibi piyano var. Buraya açıyorsun. Böyle kağıdını koyuyorsun. Şu an kablosu bende değil, vokal koçumda. Böyle böyle şey çalıyorsun. Piyano çalıyorsun.
Sen çalıyor gibi yap, müzik koyalım arkaya.
Aynen, aynen. O az önce dediğim yere kırıp müzik direkt çalıyorum, tamam?
Tamam. Kanka sen sus.
Tamam. Şimdi gitarı da ekle üstüne şimdi. Güzel çaldın mı?
Çok güzel, bravo.
Şey kanka, bu wow dediğim yere bir sürü yere kopyala, tamam mı? Burada çizdiğim resimler var. Bu da başka bir YouTube videomun şeyi, meslekleri yapmıştım. Neyse. Burada kırmızı Barbie'm var. Kırmızı Barbie'm kaybolduğum zaman çizesim gelmişti. Bunu ÖBFC çizdi. Bunu Duygu ile beraber çizmiştik. Duygu Aycan'la beraber. Bu da size az önce bahsettiğim stüdyodaki perde var ya. Bu onun kombini. Perdeyi çizdim. Niye? Bilmiyorum yani. Bu da saçım bakırkenki hali. Merida falan olmuştum ya. O zamanki halime benzetmeye çalıştım ama hiç bana benzemiyor. Neyse. Bu da Veysel'in kurtulamadığım tablosu. Nereye gitsem benle geliyor. Bu tabloyu sana hediye etmişler Veysel. Al sana bunu evine götürsene. Şunu da bari stüdyoya götürelim. Stüdyoda ben bunu kullanırım. Ben bir tane TikTok çekmiştim arkadaşlar. Böyle yapıyordum. Ondan sonra içim gözüküyordu.
Oh.
Arka duvar gözüküyordu. Kendimi yok ediyordum. İçim <laughs> böyle böyle yapıyordum. İşte kendimi yok ediyordum. Ondan sonra bunu aşağı götürürüz. Sonra işte burada çizdiğim resim var. Bu resmi de Pinterest'ten buldum. Sonra şurada boyalarım var. Boyalarımı hemen göstereyim. Boyalarım ve tuvallerim de burada arkadaşlar. Bunlar büyük tuvaller. Ki evin her tarafına tablo asmayı düşünüyorum. O yüzden bol bol canlı yayınlarda resim çizeceğiz. Haberiniz olsun. Bu da her tarafını batırdığım bir paletim arkadaşlar. Böyle boyalarım da burada, fırçalarım da burada. Barbie'li fırçalarım. Bu şekilde. Burada da kullanmadığım kutular var. Şu da cellatın takipçilerinden biri göndermişti. Hala burada. Artık yeter ya, sen de al şunu ya. Ne var bunun içinde?
Baksana. Bu ne alaka şimdi? Doğum günü hediyelerimi açtım, içinden bu çıktı. Bunlar ne alaka? Bu ne alaka?
O ne?
Box. Aa. Aa, şekeri yiyeyim bari. Neyse işte bu da böyle arkadaşlar. Burada boyalarım falan var. Bakınız. Barbie'li faaliyet kitaplarım. Unicorn'lu, Barbie'li. Bu da sudoku. <laughs> Ya bu ne alaka ya? Ya ben bu kadar karmaşık bir kişilik olamam. Bir anda Barbie'li şeyler, kitaplar, bir anda da sudoku. Ne alaka? Bak bahsettiğim bu. Bunu banyoya koyacağım. Banyoya koyunca, bütün eşyalarımı buraya koyunca makineden dolayı sarsılmayacak ve evde cin varmış gibi olmayacak. Burada da arkadaşlar benden bir önceki oturan kişi burada yatağını unutmuş. Ben de çirkin duruyordu üstü, kendi örtümü örttüm. İyi yapmış mıyım?
İyi yapmışsın, çok iyi.
Hadi buradan da çıkalım. Balkonu göstermedim. Balkonu da şimdi gösterelim. Böyle arka planım ahşap olacak. Bu şekilde çok daha güzel videolar çekebilirim diye düşünüyorum. Bu da böyle ufak çaplı bir balkon arkadaşlar. Çıkıp böyle bir hava almak için, bir kahve içmek için falan filan. Burası da tatlı. Bu da balkonun diğer açısı. Arka evler gözükmesin. <laughs> Kendimi kapatıyorum. O zaman şimdi diğer taraflara bakalım. Diğer odalara. <laughs> Kaçıncı kez elimi vuruyorum? Aa, Merve Özkaynak çıkmış. O da aynı ajanstayız sonuç olarak. Merve Özkaynak da gözüksün. Muhteşem. Buradaki balkonu gösterdik mi? Ama ben burayı temizlemedim.
Göstermek istemiyor musun?
Ama temizlemedim. Bu kadar gösterelim.
Tamam, ufak gösterelim.
Dalga geçerler. Nasıl pasaklı bir insansın hacır derler. Hiç mi temizlemedin derler. Dün burada Veysel mangal yapmıştı. Mangal hala duruyor. Oo! Oo! Bu balkonun zeminine çit döşersem güzel olacağını söylüyorlar. Yapay çim. Salıncak koyarsam çok güzel olacağını söylüyorlar. Zaten bu balkon bayağı geniş diye düşünüyorum. Bunlara veranda deniyormuş. Veranda. Veranda, vendetta. V for vendetta. <laughs> Burada da işte bahçem gözüküyor. Bahçeye çıkmayalım. Buradan gösterelim. Yeşillik dolu. Havalar bir ısınsın da tavşiklerimi buraya salacağım. Şurası da devam ediyor. Buradan böyle yukarıya doğru bahçe. Arkadaşlar bu arada benim masam sihirlidir. Nasıl sihirli masa diyeceksin? Böyle buradan bastırdığında yukarı çıkıyor. Bitti mi? Bitmedi. Böyle dönüyor. Hop. Bitti mi? Bitmedi. Sonra bir de böyle oluyor. İşte böyle kocaman bir masa haline geliyor. Bu kadardı kanka. Bunu gösterecektim. <laughs> Daha da aşağı inebiliyor bak. İşte. Şimdi buraya çarmıha getirelim, bir masa hazırlayalım. Şöminenin başında ısınarak oturalım. En sevdiğimiz de YouTuber'ı izleyelim. Yardım etmeyecek. <laughs> Sallama çay yaptım kendi ellerimle. O yüzden seveceğinizi düşünüyorum. Bu benim bardağım. Freedom dövmesi de var bu arada. Özgürlüğü çok severim. Sana kaşık getireyim. Ha, çekeceksin yani. <laughs>
Tamam tamam, hadi yardım ediyorum sana.
Bitti kanka. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun artık yavaş yavaş sonuna geldik. Evimle alakalı dekorasyon fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben de evimi ona göre dizayn edeyim. Bu arada evimi taşırken ve eşyalarımı yerleştirirken bana yardım eden ablama, teyzeme, erkek arkadaşıma, Neslihan'a, vokal koçuma ve Özge'ye teşekkür ederim. İyi ki varsınız ve bana yardım ettiniz. Hepinizi seviyorum. Umarım evimi de beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.
Dekorasyon dedim.
Aynen. <laughs> Zaten direkt suratıma baktı dekorasyonlar gibi bozmamaya çalıştım.